Zır, zil çaldı. Kimin dersi? Bilmiyorum, herhalde Bay Robin'in dersi. Tamam o zaman. Ben sınıfımızdan bir şeyler alıp geliyorum. Sadece etrafı gözetle. Tamam. Oh, özür dilerim. Önemli değil. Hey, bunlar Bay Robin'in deney peynirleri. Evet, bunları Daisy'nin çantasına koyacağız. Hadi gel. Herkes sınıfa geliyordu zaten. Biz de dışarıda kalıp bunu gözetleyelim. Oh, eşyalarım döküldü galiba. Neyse, düzeltirim. Koyalım. Geri geçelim. Ben sizin ortanıza geçeyim. Çocuklar, benim dersim. Evet Daisy, seninle bir konuşabilir miyiz sınıfın dışında? Evet öğretmenim, konuşabiliriz. Mimi baksana. Öğretmenimiz onunla konuşuyor bak. Gördüm. Ben yapmadım öğretmenim. Tamam peki o zaman gidelim o zaman. Oh, ben düştüm. Oh, yine düştüm. Olsun, yine de ben de şöyle geçelim. Daisy, Pig, buraya gelin. Niye geç kaldınız? İşte öğretmenim. Tamam o zaman. Peki benim deney peynirlerimdeki pati izleri nereden geldi? Kimin pati iziydi o? Kesin ayınındır. Peki o zaman ayının pençeleri var mı? Yok öğretmenim. O zaman sen olabilir misin? Evet öğretmenim, bendim. Tamam o zaman. Çocuklar gidebilirsiniz. Hı. Hı. Ne var? Bir şey mi oldu?
Ne olduysa bize söyleyebilirsin. Sana çok kızgınız. Bu yaptığın hiç hoş değildi Mimi. Doğru ya. Gerçekten hiç hoş değildi. Öğretmenlerimize karşı saygılı olman lazım. Onlara yalan söyleme. Hı. Senin için figür. Figür olsa bile. Orada dur bakalım. Kuş. Ne var? Kesin sen demiş hani öğretmenle sınıfın dışında konuşuyordun ya. Evet, ne oldu ki? Kesin sen öğretmenim Maya yapmıştır kesin demişsindir değil mi? Hayır, ben senin adını bilmiyordum ki. O zaman sınıftaki sarı kedi yapmıştır dersin. Sınıftaki tek sarı kedi benim. Tamam o zaman. Miau. Bir de pençelerimin tadını çıkar bakalım. Hı. Orada neler oluyor çocuklar? Hiç öğretmenim. <gasps> Daisy! Sen hemen hemşireye git. Tamam öğretmenim. Gel Daisy'cim, şuraya yat. Ben şurada bekleyeyim. Bugün sana ceza veriyorum. Hem de ikinize ceza veriyorum. Tay, buraya gel. Geldim öğretmenim. Bugün ikinize de ceza. Dışarıya çıkmak yok. Zaten bugün son derste. Tamam öğretmenim. Hemen odalarınıza gidin.
Ben şuraya gideyim. Hemşire hanım, Daisy'nin durumu nasıl? İyi. Çok iyi. Ancak şöyle olacak. Son anda kurtulmuş Daisy. Peki yüzünde tek bir iz bile kalacak mı? Kalmayacak. Hiç merak etmeyin siz. Tamam, o zaman ben de öğretmenler odasına gideyim. Öğretmenler odasında bir tek ben ve Bay Robi olacağız. Öğretmenim, öğretmenim. Ne var çocuklar? Tom. Tom'a ne oldu? Tom'u aradık ama hiçbir yerde bulamadık. Evet. Ne? Yoksa kaybolmuş demeyin sakın. Evet, kaybolmuş. Evet. Kayboldu. Çocuklar üzülmeyin, biz onu bulacağız. Benim bir Bay Robi ile konuşmam lazım. Bay Robi, tık tık. Gelebilir miyim? Gelin. Bay Robi, bakın buralarda Tom'u gördünüz mü? Maalesef görmedim. Onun için ben çalışıyordum. Kapım da kapalıydı. Oo, tamam o zaman. Ben de hemşire hanıma sorayım. Hemşire hanım, buralarda Tom'u gördünüz mü? Maalesef göremedim. Tamam o zaman, Daisy'nin durumu nasıl peki? İyi. Açalım bakalım. Daisy'nin durumu gayet iyi oldu değil mi? Ah, evet, çok iyi olmuştu. İstersen açıp da bakalım. Ah, olur. Dıdım, bıdı bıdı bı. Dıdım. Ah, neler oluyor? İyi olduğuna sevindim Daisy'cim. Bak, yani ben size gayet iyi demedim mi? Dediniz, çok sağ olun. Gel Daisy'cim, yaralanmıştın. Hala biraz bir yerlerim acıyor. Tamam Daisy'cim. Neyse. Tom'u, öğretmenim, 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 öğretmenim. Ah, ne var? Ne var sarı kedi? Tom'u bulduk. Tamam, getir onu bana.
Tom, beni bırakıp gitme. Lütfen. Kalp atışlarını dinleyelim. Kalp atışları çok yavaş. Olamaz. Kalp atışlarını duyamıyorum. Kalbi durdu. Ne? Olamaz. Acil hastaneyi aradın mı? Evet aradık. Evet aradık. Hemen geleceklerini sanmam. Tamam o zaman. Öğretmenim, öğretmenim. Polisle acil hastane geldi. Tamam o zaman. Hemen onu onlara teslim edelim. Oh, ben gidiyordum. Merak etme Tom. Seni kurtaracağız. İnanabiliyor musunuz? Tom'un defalarca kalbi durdu. Ama sonunda hayata tutunmayı başardı. Umuyorum Daisy'yi merak ediyorsunuzdur değil mi? Ona da bir şey olmuştu. Hey, beni nereye götürüyorsunuz? Yürümeye devam et. Ah, bu arada şunu merak ediyorsunuz değil mi? Bailey kendi ailesini kurmak istedi. O yüzden o da birazdan kuracak. İzleyin. Hadi gel tatlım. Tamam aşkım. O zamana kadar ben de hayatımın en mutlu anlarını yaşadım.